Burası Derepazarı Kendirli İkizdere transit yolunun Derepazarı yönünden yaklaşık beş yüz metre ileride yıllar önce yapılan ve geçen yıl tekrar yapımına başlanılan bu önemli projenin son çalışmaları. Bildiğiniz gibi bu önemli proje iki bin on bir yılında başlamıştı. Kendirli yönünden, şantiyeden Kendirli merkeze doğru üç kilometrelik yol yaklaşık dört beş yıl önce yapılıp ulaşıma açılmıştı. Ancak Derepazarı yönünden ise yedi sekiz yıl bir bekleme süreci geçirdik. Geçen otuz bir Mart yerel seçimleri öncesinde dönemin Ulaştırma Bakanı buraya gelerek yerel siyasetçilerle birlikte yolun tekrar e, yapılacağı müjdesi verildi. Ancak nereye kadar? Sizin de gördüğünüz gibi şu anda yol çalışması karınca misali devam ediyor bugün. Tarihler on beş Haziran iki bin yirmi beş. Aradan tam on dört yıl geçti. Bu süre zarfında Ovit Tüneli yapıldı. Zigana Tüneli yapıldı. Rize Artvin Havaalanı yapıldı. Daha nice projeler yapılıp hayata geçerken maalesef Derepazarı Kendirli İkizdere transit yolunun akıbeti bu şekilde. Şayet bu proje böyle devam ederse ancak iki bin elli üçte biteceği müjdesini verelim.